Haziran ayı enflasyonu açıklandı. Dolayısıyla memurlar S S K, Bağkur ve memur emeklileri için yapılacak olan zamla ilgili bütün bilgiler netleşti. Dün Haziran ayı enflasyonu açıklanır açıklanmaz aynı zamanda memur ve emekliler için zam öngören torba yasada anında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne intikal ettirildi. Ancak çok sayıda emekli bizlere ulaştı, şok yaşadığını söyledi. Hocam bu durum böyle devam edecek mi diye özellikle memur emeklileri yapılan zamların, yani yirmi iki bin T L'ye yükseltilen memur maaşlarıyla ilgili oranlar aynen dikkate alınacak mı, alınmayacak mı? Bununla ilgili çok sayıda sualler geldi. İnanın ben de şok içerisindeyim değerli arkadaşlar. Torba yasa teklifi zaten ilk, ilk olarak biz hemen anında Twitter'daki hesabımızda paylaştık ve isa karakaş nokta com'a koyduk ki tüm emekliler, tüm arkadaşlarımız bundan faydalansın. İsteyen, isteyen baksın, kendisi bizzat görsün. Peki niye memur emeklileri, S S K ve Bağkur emeklileri şok yaşadı? Değerli arkadaşlar, seçim sürecinde Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat en düşük memur emekli maaşını yirmi iki bin T L yükselteceği sözünü vermişti. Ve yine yapılacak olan zamın aynen memur emeklilerine de yansıtılacağını söylemişti. Bununla ilgili zaten bütün dokümanlar internette var. Herkes görüyor zaten bunu. Yine değerli arkadaşlar, İsa Karakaş çeyrek asırdan beri bu işlerle uğraşıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda bizzat çalışan bir uzman olarak, yirmi sekiz yıl çalışan bir uzman olarak bunu ben defalarca izah ettim. Nedir bu? Memura yapılan zamlar doğrudan doğruya memur emeklisine de yansıyor. Ama maalesef böyle olmayacak gibi görünüyor. Ve özellikle ben seyyanen zamma katıldığım tüm televizyon programlarında dikkat çektim ve dedim ki seyyanen zam oranı ne kadar yüksek olursa çalışan memurlar için nitelikli, vasıflı, kariyer sahibi ve yöneticiler için de sıkıntılı olacağını, zira altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda sınıflar arası ve özellikle maaş skalasının daralacağını ve en düşükte birleşmeye doğru gideceğini defalarca söyledim ben değerli arkadaşlar. Ve maalesef yapılan açıklamada sekiz bin T L'ye yakın seyyanen zam ve toplu iş sözleşmesi enflasyon farkı da göz önünde bulundurduğumuz zaman yüzde on yedi nokta elli beş oranında oransal zam yapılacağı söylendi.
Bu durumda ne oluyor değerli arkadaşlar? Seyyanen verilen zam taban maaşa, yani normal bir maaşa yansımadığı için sadece ilave bir ödeyim, ödemeymiş gibi, ek ödemeymiş gibi dikkate alınacağından memur emeklilerine yansımayacak. E, memur emeklilerine yansımadığı zaman ne olacak? Zaten memurlar emekli olduğu zaman maaşları önemli oranda düşüyor. Ve bu oran da yansımadığı zaman memur emeklilerin durumu son derece vahim olacak ve dolayısıyla bizlere ilettikleri yakınmalar son derece haklı. Ve ben de bu durumu zaten defalarca Twitter'da açıkladım ve dedim ki ey memur sen, ey memur senin Sayın Genel Başkanı, sen sadece memurların değil aynı zamanda memur emeklilerin de temsilcisisin. Dolayısıyla İsa'dan önce, İsa'dan sonra emekli sandığı kanununa baktığımız zaman memurlara gelen zam zaten otomatikmen memur emeklisine gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla ve bununla ilgili verilmiş olan sözler var. Bunun düzeltilmesi lazım diye söyledim. Dolayısıyla buna memur sendikalarının kesinlikle sahip çıkması gerekiyor ki memur, memur emeklilerinin mağduriyeti giderilsin. Sadece yüzde on yedi nokta elli beşlik zamda, üstelik refah payı bile yok bu durumda altı ay boyunca memur emeklisinin geçinmesinin çok zor olacağını söyleyebiliriz. Yine E Y T'li olup da emekliliğini Temmuz'a endeksleyen yüz binlerce memur da bu durumda emekliliğini erteleyecektir. Çünkü seyyanen zam yansımadığından dolayı yüksek emeklilik ikramiyesi de hayal olacak ve memur maaşı da, emekli maaşı da düşük olacağından bu durumda kararlarını gözden geçirme durumunda olacaktır. Hocam S S K emeklilerine niye gelmiyorsun? Tabii ki S S K emeklileri, Bağkur emeklileri de bizim vatandaşımızdır, kardeşimizdir. Onlar da çok değerli. Çünkü hepimiz biliyoruz memur emeklileri gibi S S K ve Bağkur emeklilerine Nisan ayında zam yapılmadı. Sadece yedi bin beş yüz T L'ye kadar bir taban ücret öngörüldü. beş bin beş yüz T L'nin altında olanların maaşı yedi bin beş yüz liraya çıkarıldı Nisan ayında. Ama bunun üzerinde olan S S K ve Bağkur emekli maaşlarına zam yapılmadı. Refah payı verileceği sözü zaten verilmişti. Ve kademeli bir şekilde yedi bin beş yüz T L'nin üzerinde maaş alanlara da bunun yansıtılacağı sözü vermişti. Ama bugüne kadar olan düzenlemeye baktığımız zaman refah payı maalesef ortalıkta görünmüyor. Dolayısıyla İsa Karakaş olarak ben bu ülkenin uzmanı olarak elbette ki emeklinin yanında olacağım. Bütün gazete yazılarımda, televizyon programında memurların haklarının verilmesi için elbette ki bütün memur arkadaşlarımı destekleyeceğim.
yedi bin beş yüz T L'nin altında olan memurların da durumu vahim değerli arkadaşlar. Bunu biz asgari ücrete oranladığımız zaman Haziran ayında yüzde seksen sekizi denk geliyor. Dolayısıyla Temmuz ayında yedi bin beş yüz T L'nin altında olanların da maaşın on bin T L'nin üzerine çıkarması gerekiyor ki bu denge sağlansın, bir, iki açlık sınırını yaklaşsın bari. Değil mi? Çünkü hep açlık sınırının altında. Bu durumda yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Plan Bütçe Komisyonu'nda bu durumun görüşüleceğini bekliyoruz. Ve dolayısıyla özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız vermiş olduğu bütün vaatleri tek tek yerine getiriyor. Bu konudaki hassasiyetlerini biliyoruz. Dolayısıyla memur emeklilerine yansıması için yine S S K ve Bağkur emeklilerine verilen refah sözünün de yerine getirileceğini beklentisi içerisindeyiz. Umarım bu durum düzeltilir. Memur emeklileri, S S K emeklileri ve Bağkur emeklileri en azından önümüzdeki altı aylık süreç içerisinde rahat bir nefes alır. Evet, ülkemiz zor durumda. Enflasyonist süreç var ama bu durum memurun ve emeklinin suçu değildir ki değerli arkadaşlar. Yani eğer bir fedakarlık yapılacaksa başka kaynaklara da bakılması gerekiyor. Bunu sadece sabit maaşlı memurlardan, işçilerden ve emeklilerden bekleyemeyiz. Elbette ki biz hepimiz fedakarlık yapacağız. Bu ülkeden başka bir ülkemiz yok. Ama e, kira koşulları, hayat koşulları ve satın alma gücündeki düşüşler de göz önünde bulundurulup bütün emeklilerimizin rahatlatılmasının elzem olduğunu söyleyebiliriz. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.